Sayın seyirciler, Kayseri Yahyalı Kapuzbaşı Şelalesini hep birlikte izlemekteyiz. İsmini duyduğumuz, bir de biz görsek diye arzu ettiğimiz ve merakla beklediğimiz Kapuzbaşı Şelalesini nihayet bizzat gelerek gördük. Görünmeye çok değer bir yer, harika bir manzarası var. Koskocaman karşımızdaki dağın zirvesine doğru şöyle çıkıyoruz. Devasa bir tepe. Tepenin zirvesinden aşağıya doğru geldiğimizde, evet, aşağıya iniyoruz. Tam kayanın arasından sular şırıl şırıl akmaya başladı. İşte hep birlikte izliyoruz. Sadece burası mı? Biraz aşağıya doğru kaydığımızda ikinci büyük bir delik, o deliğin içerisinden şırıl şırıl gürültüsüyle kulaklarımızı çınlatan ve neşelendiren Kapuzbaşı Şelalesini görüyoruz. İzledikçe izliyoruz. İzlemeye de doyam, doy, doyamıyoruz. Gerçekten harika bir manzara. Gelip ziyaret edip bizzat yerinde görmeye değer bir yer. İnşallah kısmet olan izleyicilerimiz burayı yerinde izlerler ve bu güzel manzarayı yerinde doya doya seyrederler. Zirve-i kelam nokta com ve Korualan Gezlevi nokta com siteleri sizler için Kapuzbaşı Şelalesini görüntüledi. İstifadenize ve izlemenize sundu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.